Ya gel arkadaş gel. Arabada otur otur yorulmadın mı? Betül koşma.
Nasıl bir yerleşimmiş acaba bina mina olarak? Kapısı kalmış bir. O kule ne işler? Makineler vardı da çalıp çalıp götürdüler.
Emine abla.
Vallahi.
Keşke olduğu için.
Hafta sonu yasağı, sokağa çıkma yasağı vardı. Onun için çıkamıyorduk. Güzel havayı fırsat bilerek biz de yasak kalktığı için fırsat bilip geldik. Dünyanın en eski üniversitesini görmeye geldik. Daha önce gelmiştik ama böyle bir güzel bir havada gelememiştik. Mutluyuz. Güzel bir hava, güzel bir atmosfer.
Buraları görmeyenler için nasıl bir çağrıda bulunursunuz?
Tarihin sıfır noktası diyelim. Göbeklitepe'den sonra burası bence. Herkesi mutlaka davet ediyoruz buralara. Güzel yerler var. Sokmator mağaraları falan var. Bazı mağaralar falan var. Oralar da çok güzel. Herkesi bekliyoruz buralara. Restorasyon devam ediyor. Kazı çalışmaları devam ediyor.